Ayak kaydır tipe bak.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün League of Legends'ın birinci serisine girdik.
Ulus dur.
Ee, yine Mustafa trolleme aşamasında.
Ya bir shut the fuck up, dur, paylaştığım videoyu izle hocam.
Ya şu an izleyemem kanka, videodayım.
Ha tamam.
Face'te paylaştım.
Etiketliyorum kanka.
Etiketleyeyim, bir oyun bitince şey yaparız, hallederiz. Oğulcan var, Casper Hunter. Ee, Midi tanımıyoruz. O bizden değil. G on üç Uruhara, G on üç Hisugaya. Ee, birisi Mustafa, birisi de Ulus.
Yeah boy.
İkisi de benim.
Şu aşırı güçlü support oynayan benim beyler. Mustafa Atayar.
Şu çok sağlam Zinza oynayan kişi de benim hani.
Ben de bin vuruyorum. Sen sağlam oynamak bir hero'yu.
Burayı sansürlerim. Burayı, burayı sansürlerim. Burayı sansürlerim.
Çarpılırsın lan, çarpılırsın.
Abi bir şey diyeceğim. Bu sefer çok sansürlü olmasın ya.
Aga aga. Zaten ben direkt geçen videoda ne yapmayı planlıyordum biliyor musun?
Aga.
Ne?
Komple sansür.
Direkt sansür sesini baştan sona koyacaktım böyle. <laughs> Aga zaten otuz dakikalık videonun yirmi dakikası küfürdü onda.
Deme.
De.
La sen de mi diyorsun onu anasını satayım? Babam alıştırdı onu bana. De mi diyorum, de diyor.
Hani de mi? De. He za.
Ee,
Demek ki ben senin babanım.
Ya üf, Mustafa.
güzeldi.
Ahmet Bey ilk W açmış.
Abi Q üçüncü vuruşta zıplatmadı, dördüncü vuruşta zıplattı. Ne oluyor?
Oldu. Tamam. Evet.
Aa Shaco var karşısında. Uğur küfredecek.
Yo.
Abi Shaco, Shaco Teemo. En ünlü olduğum iki hero.
Abi stack kasamadım.
Hocam. Hocam merhaba.
Mid kill verecek şimdi. Verdi daha doğrusu neredeyse. İlk kill verecek.
Çok milyon tank.
Reload'um var ya, ben bu reload'un
Hadi bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım. Hop öldü. Aa karşı jungle A F K galiba beyler. Adam hala redini almamış. Bu Yasuo da base atmayı düşünüyor mu?
Ulus ne haber?
bir kankasını
E, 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 lan! Konuşamıyorum.
Ben de sesi niye gidip gidip geliyor dedim.
<laughs>
Geliyorum Uğur. Alırım ben onu istersen.
Ne alacaksan al, sıkıntı yok benim için.
Salabilirsem salarım. Ama kaçar o piç ya.
Çok iyi Q atmıyor muyum Ulus?
Dur bakayım o Q'la, Q'sunu bir harcasın. Harcasın.
Ulus sen niye Jhin oynayıp duruyorsun benim yanımda ya?
ne bileyim.
Bana sal, bana sal, bana sal, aldım. Helalsin be.
Götünü.
Şu piçi kese...
Olur.
Ölme, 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 ah be.
Abi öleceğim. Abi.
Be.
Süre git.
Ah be. Yapma bunu bize be.
Tamam yeter. Abi botta kaç kişi var? Yarım saattir bakıyorum üç kişi olduğunu yeni anladım.
A P kasıyor.
Hmm. Yanlış yaptım. Şöyle yapmalıydım. Şunu şöyle.
Bota geleyim mi? Gerek var mı? Gerçi son vuruş alırsın.
Abi sen benim bir de git.
Lan gel buraya.
Abi mid sürekli gerizekalı ya mid. Neyse dur.
Adam alıyor oğlum, ne diyorsun, ne gerizekalısı.
Lan yok be. Yarım saat ben, ben kurtardım onu.
E, ben kurtardım onu, ben kurtardım.
Adam ejderi işaret etti lan.
<clears throat>
Benim double buff'um var.
Ejder ya. Ha?
Facecam yok bu videoda. Neden diye sorarsanız. Çok gereksiz buldum.
Kanka aslında bir yandan facecam alabilirsin, ben onu koyarım. Aslında sen de koyarsın, çok kolay.
Nasıl ki facecam alacağım?
Yasuo Allah seni alsın ya.
Kanka bir yandan kamera kaydını başlat, o kaydetsin.
Nasıl kamera kaydı başlatacağım kardeşim? Onu da bir aydınlat da.
Ben, ben kendimde başlatılmıyor aga benim bildiğim.
Aynen Bandicam'de vardı.
Kanka ben hayır, ayrı olarak çekeceksin kanka kamerayı.
Ama bu eski sürümü. Hı?
Kamerayı ayrı olarak çekeceksin, sonra onu montajla onu koyacağız.
Ayrı, pro, ayrı olarak hangi programa çekecek?
Aynen, onu araştırırız işte. Şu seriyi çekelim de.
Abi Yasuo ikide kurtarıyorum ve de bana lan git dedi.
Kurtarıyorum diyor ya.
Aç herif dedi ya. Bu adam break sürekli beni şey yapacak, dürtecek. Q'suyla.
Ölmeyecek bak, yemin etmiş kanka.
E'siyle pardon.
Oğlum ben ölmeyeceğim diye yemin etsem şu ana kadar otuz kere ölmüştüm ha.
Ya abi sen niye bana dalıyorsun?
Abi hala ah!
Ha!
Ben şap.
Abi Thresh'e bakıyordum.
Gel.
Thresh'e mi bakıyordun?
Az.
Abi nasıl şey S S? Buradaymış lan pezevenk. Abi adam ne vuruyor lan?
Ben sizin asistleriniz için varım. Müdahale.
Benim ne yapacağını siz. Kanka yüküm yok, al.
Abi aldı. Helal lan. Ama ölecek. Ölme.
Ulus diğer el Yasuo support yapabilir miyim sana?
Ha.
Burada dur.
Valla kızmayacağım mı?
Yap abi.
Hatta sen de Kalista al, Kalista Yasuo yap. Aa biz onu yapacaktık ha, hatırlıyor musun?
Hocam bizim yapacağımız o kadar çok şey var ki.
Kalista. Abi Kalista Yasuo bot lane yapacaktık. Sonra Kalista Malphite yapacaktık.
Abi.
Oğlum bizim yapacağımız niye her şey Kalista ile alakalı lan? Ulus o Kalista'yı oynayacaksın.
<laughs>
Abi adam <clears throat> Yasuo'nun canı bir. Adamı öldüreceği sıra ben adamı öldürdüm çalma diyor.
Yasuo'nun canı bir.
Birdi yani.
Kardeş bronz bu ne bekliyor on.
Vallahi ya. Bari zıpkın parasını biriktireyim de öyle gideyim beydi ya.
Kanka zıpkını bitirince şey yap. Direkt base at. Hani vakit
Bak
Abi ben bu adam sayesinde kasılamadım beyler.
kaybetme kamp keser.
şu anda bin sekiz yüz altın var işte, iki bin yüz altın gideceğim.
Kanka sal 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 sal. Al işte. <laughs> Verme verme.
Geleyim şakaya. Uğur nereye gittin? Ha base atmış.
Hani o kadar heyecanlandı. Sol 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 sol.
Kardeş heyecanlanıyorum ben, ne bekliyor on.
Kardeş.
Oğulcan tamam, flash'ını yedin.
Manam yok zaten. Flash'ın niye attığını... Abi bunu kaç tane kurmuş?
Abi çık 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 çık, seni alacak.
Yalnız o beni alacak.
Çık. Şey at, şey at.
Oha!
Vardat vardat vardat.
Kanka attım. Ama
Öldün ki anasını satayım.
Aa, Nida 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 Nida.
öleceğim galiba.
Ah.
Adam ikimizi de sürekli tutuştur alıyor, farkında mısın?
Evet, o yüzden free kasılacak.
Tutuşturun gücü adına.
Nida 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 Nida.
<laughs> Ambulans gibi abi.
<laughs>
Aslında hiçbir ambulanstan öyle bir ses çıkmaz ama ambulans anımsatıyor.
Aynen ambulans adını satıyor.
Herhalde küçük.
Berkan'a bak. Sen
Ne oldu?
Berkan.
kimin işini oynuyorsun diyor.
Ya geçen el bir dört dört beşte beş attı ya. O yüzden.
Ya sayende attı.
Bak mid'e gitmeyeceğim. Ölecek. Aa ölmedi lan. Ama ölecek. Tabii şu Nidalee birazcık malda bırakırsa.
Kanka dodge skills sanırım.
Bayağı ya. Çok iyi bunlar.
Bence senden daha kötü dodge'luyorlar ama sen bilirsin.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
Ama ciddi soruyorum.
Ha.
Sen benim ultimi dodge'lamaya mı çalıştın?
Hayır. Şey hasar vermeye çalıştım ultini tek atsın diye. Ya arada da
Nasıl bir küçük şişek ya.
Of baba kuleyi de aldı.
Uğur vadi kamon.
Geleyim de manam yok.
Kanka vadi alacağınıza ejder alsaydık ya.
Gel bir şey olmaz da. Sen arkadan vuruyor yeter de o şakadan tırsıyorum biliyor musun? Oraya bir totem ne helal. Şako nerede ayıptır sorması?
Kanka Shaco base attı, canı az.
Burada da bu.
Dal. <clears throat>
Arkadan vur sen. Arkasından vur. Bak şu tarafa geç.
Altı level değil Lux.
Ben de öldüm sanırım, bir dakika. Abi kendi lenslerimden blok yedim. Bak!
Çarpılı.
Ulan keşke zıplını çıksaymış.
Kendi lenslerimden nasıl blok yiyorum ben ya?
Bağırma.
Ya.
Abi kendi lenslerimden blok yedim.
Kendi lanternın ne ya?
Ya Fener.
Lantern, lantern.
Lantern oğlum işte, anla lantern.
Abi Ogi sen İngilizce konuşmazsan sevinirim.
Zaten konuşmadım ki.
Lantern.
Anlamaya çalıştım. Bak.
İpneye bak.
Kolpaçino forever.
Aynen öyle.
Evet zıpkın çıktım şimdi.
Bok bok. İpneye.
Oğulcan şurada kutu var kanka. Tam şurada bak.
Kanka zaten oraya gelmeye hiç niyetim yok. Hiç buralara falan hep kutu kurmuş.
Kendi lanternımdan blok yedim.
Arayıcı alsaydım keşke. Neyse geliyorum Uğur Sola'ya.
Acaba daha yavaş olabilir miyim diye düşünüyorum şu an.
Gel buraya lan.
Sağa geliyorum bak.
Bu niye çıktı lan? Ha, ikinci kutu kurmuş. Gitme.
Sen ciddi misin? Olacak mı?
Gitmiyorum zaten, biliyorum orada olduğunu. Ben
Ciddiyim.
Şaka oynayanlar.
şu şeyi bir...
Şaka oynayanların şuraya, şuralara kutu kurmak gibi.
Ata.
Ha.
Benim ebediğim var bu arada.
Ne yapayım?
Aa! <laughs>
Ben de. Ana ben lan.
What? Aha.
Koy. Anlamıyorum ki ya.
Abi alo.
Benim
Alo.
Kim mi?
O kutular ne biçim hasar veriyor?
Hocam Vayne mid dedik ama.
Yasuo bizden değil. Çaktırmıyorum.
Bana kastırmadı şey milyonu ya. O yüzden sıkıntıyım ben. Gerçi kendi de kasamadı da. S S beyler.
Şaka a, ne yapıyor?
Vayne ne yapıyor?
Nerede?
Arkada. Çimenin içinde de gitme bence. Düşünüyor belli geliyor. Gelin mi şaka, gerek var mı?
Hı? Yok ya.
Tırstım lan. Ne güzel oynuyordu.
Ya güzel oynamıyor aslında biliyor musun?
Yok çok fır- fazla fırlama.
Hocam beni niye öldürtüyor?
Küfür etme, sansür.
Ya abi sansürü sen mi koyacaksın ya?
Aynen.
Ben koyacağım. Allah Allah.
Ben koyacağım oğlum, neyin kafasındasınız?
Ben sana bir koyacağım şimdi.
Ya montaj mı bir cahil piçleri? Susun lan.
Ben. Ben.
Tabii lan piç.
Ben biliyorum. Ama sen bilirsin yani.
Ha ha ha.
Ben biliyorum ama sen bilirsin. <laughs>
Yani pff, sen kararlaştır kanki. Sıkıntı yok.
Tikinti yok, tikinti yok.
Şakonun arasına geçeceğim diyeceğim de buraya kutu kur.
Kanka yok.
Arkamda şako.
Arkamda mı?
Hmm, burada.
Ben kasılayım kanka, sen onu çek. Salak gibi gelsin arkamda.
Abi hangisi hangisi? Abi alo.
Abi dalma, dalma.
Abi şu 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 şu. Hadi. Aldım.
Aga ciddi misiniz? O yapacak mı?
Az siktir. Az daha kopmasını öldürecektim.
Ben stack kasıyorum, Allah razı olsun.
Kap çocuğu lütfen.
Yasuo da öyle. <laughs>
<laughs> Gülüşe bak ya.
Abi.
Abi şu gülüş için milyon dolarlar verebilirim. Ama vermeyeceğim.
Milyon dolarlar. Çünkü milyon doların yok.
Vermez.
Aynen, o kadar dolarım yok.
Vermez. Hocam ben ölmesem olur mu? Senin ikincin.
Cin mi?
Jin ne yapıyorsun? Öldür artık.
Reload. Tamam beyler, kalp temizliği bol bilmem kaç. Bak. Ne kadar temiz.
Ejder'e gelseniz yardıma.
Satsaydın ya onu atana kadar gerizekalı.
Abi ne yapayım, reload ediyordu.
Öyle lan. Öyle. Öyle. Support'unu öldürtürsün ha. Ölmedin mi?
Çalamadım ki. Ya sen kime kafa atıyorsun?
Ulusundan. Wayne report please, adam ne olmuş?
Ne olmuş?
Müslüman.
Ben
Of nasıl çaldı ama senden.
Abi hiç. Alo çarpatmıyorum.
Ama aldın.
Geri zekalı.
Salağın evladı. <laughs> Zıpkınını kasamadı.
Zıpkına git. Aa yok. Gelmişler gelmiş. Zıpkına gelmiş. Zıpkın dört dokuz oldu.
Zıpkın ne demek dört ya?
Kanka daha yeni çıkmıştım ya. Tek dedi.
Abi şunu yapma.
Neyi? Kanka o refleks ya. Mesela ben bir şey.
Yapmayın dedikçe yapacaksınız değil mi illa?
Ya.
Yapmayın dedikçe yapacaksınız yani.
Aa.
Şu lan yürü lan.
Sen kaçsana o yüzden.
Beni delirtme.
Kanka babaanne ne kadar sattı ama sen bilirsin. Kanka ben de geliyorum bak. Yolla feneri. Yolla kız. Jungle'dan geliyorum yalnız.
Hocam merhaba.
Fener atacak mısın artık?
Dal dal dal. Bu ne yapıyor? Bilsin mi bu?
Ya D C ya.
Bu ne yapıyor lan, milyonlara vuruyor?
Ya seni yapacak ben Ulus ya.
Kanka o senin bu benim işte. Teamwork.
Yalnız olsun.
Sonra Thresh hala burada, merak ettim.
Ben Thresh'i kesmedim diye şimdi salak mı oldum?
Kesmedi trash'i. Adam A F K diye.
Şu kavgalarınızı yerim sizin.
Şey nasıl sen stack at. Nasıl sen stack at. Aa kopyasıymış lan.
Ben stack kasıyorum zaten şu anda.
Tamam işte. Lavuk solda tek bırak seni salağım oldu. Ben de zıpkın kasayım.
Öleceksin mi?
Öldü.
Öldü.
Abi dakika on beşte yüz yirmi beş stack'im var ya, çok az.
Öldüm. Kardeş kule ittireceğine minyon vursan. Nice.
Oh be, Yasuo please, Yasuo please, Yasuo please.
Bekle bir sakin ol lan.
Yasuo W. O Q at bari, hortum biriktir ya salağın oğlu.
Oha!
Hortumu ne yaptı o?
Boşa attı.
Abi aldı lan.
Hareketlere bak lan.
Abi nasıl alıyor bunları?
Hareket, karşıdakiler daha.
Harbiden ya.
Bence de.
Abi hala alamadı. Hala alamadılar. Alo. Abi alamadılar.
Yasuo please.
Abi niye alamıyorlar diyorsun?
Yasuo please.
Zekalı. Abi Yasuo'yu niye alamadılar bunlar?
Aga çünkü geri zekalı onlar.
Abi kalıştı. Ananı dağıt Nitele logo. Ne alaka?
Ya gitti düz vurdu, mızrak attı ya buna.
Şu gerçek bu arada.
Fark ettim.
Şu ger yok.
Evet. Mavi almam lazım. Aa. Şu.
Evet.
Sen de ya. Ben öldüm.
Oğlum bu adam beni iyi bıraktı lan. Ben bayağı stack kastım.
Abi Shaco beni çıldırttı ya. Ş Vayne geldi.
Beyler e, işte isterseniz ışınlanayım oraya. Ya da stack kasayım, devam edeyim.
Kanka buraya geleni bir.
Jhin tam gerizekalı diyenler bir.
Bir.
Ya support'u korumuyor. Of be Oğulcan Pro mu ne?
Ben yarıyorum beyler. Geçmiş olsun.
Of dön lan dön alırsın çok ciddiyim.
Yok yok onu almayacağım. Dur Lux'a geliyor şu.
Oğulcan, Oğulcan, Oğulcan. Anladın sen. At.
Anlamadım.
Totem.
Ha totem. Totem yoktu kanka.
Hadi ya.
Of Yasuo Pro.
Abi Yasuo. İbretlik ya.
Abi tam bir çocuğu ya.
Ama ölmüyor abi. Bu niye ölmüyor? Çok da şanslı.
Hayır gördüğü her şeye atıyor. Taktik bu abi.
Aynen. Abi dakika on yedi zıkkım on yedi ya. Sanki her dakika bir bir şey kesmiş gibiyim.
Beyler ben, ben işte ben <laughs> gerizekalılık yapıp kule altına girdim. <laughs> Hem de tank değilim.
Hayır niye tank değilsin?
Bak bak Yasuo ölecek, Yasuo ölecek.
Abi şu an şey item kasmaya uğraşıyorum ya da stack kas.
Çağını hale getirdi.
bire iki gidiyorum.
Abi. Thresh o neydi?
Ay bir çekirdek mi çıtlatsam? Ondan.
Ölmeyeceğim mi? Ciddi misin?
Q basacak o. Şu an buraya doğru gidiyor. <laughs> İnsan birazcık bana güvenir değil mi?
Bu beyler.
Ben sana dedim ama oraya doğru gitti, gitti diye.
Ben şurada bir stack'imi kasayım, devam edeyim de.
Artık kas ya.
Bence de kasmalıyım.
Gel Yampiri'yi alalım sana diyeceğim, çarpım yok.
Sana yampiri alalım.
Yampiri demişim ya Fatih. Abi sürekli karıştırıyorum ben ikisini. Nasıl karıştırdım da hiç bilmiyorum.
Değil mi? Ama yani.
Tabi tabi kim seviyor belli.
Tabii tabii kim ödüyor belli. Ya bu yine kopya değil mi?
Ya sen biz...
Uğur gel vadiyi vereyim diyeceğim.
Abi yardım edin lan.
Kanka dur, vadinin canı çok az, hemen geliyorum. Hemen. Ha geliyorum. Şu vadi aldım. Vadi aldım. Alayım artık şu vadiyi. Geliyorum. Vaa.
Yani helal olsun. Abi abi adamlar oraya da görüş koymuş ya. Ana ben mi aldım lan diyecektim.
Ata ne haber?
Bana geldi.
Küfür mü edeyim, küfür mü edeyim?
Küfür et.
Abi niye küfür ediyor?
Ben editleyeceğim. Tipe bak.
Sen editleyeceksin.
Yo. Uğur ben yapacağım dedi oğlum, bana ne? Madem ben uğraşmıyorum edit.
Lan gerizekalı herif. Bir şey diyeceğim.
Ne var ya?
Video ben çekiyorum ve toplamda sana e, gönderecek olduğum gigabyte sayısı kaç biliyor musun?
Kardeş bana bir şey göndermeyeceksin ki.
Hayır. Eğer edit sen yapmış olacak ol, olmuş olacak.
Ya olsaydın.
Söyleyemedim. Heh.
Edit sen yapmış olsaydın.
Sen yapmış olsaydın şu an sana tam tamına on iki gigabyte dosya gönderecektim ben.
Ne alaka? Hiç sıkıştıramıyor mu?
Hayır. Full.
Ya sıkışırsa sekiz falan olacak yani, fazla bir şey olmayacak.
Hı, yani en fazla şey o. Ayıktın mı güzelim?
Hay a**ayım.
Abi Yasuo aç bir köpek ya.
Küfür etmeyin.
Yasuo abi.
Abi bak hala ölmedi.
Abi ne yapıyor anlam.
Abi hala ölmedi. Alo.
Yemin ediyorum kendi de bilmiyor ne yaptığını ya.
Aynen öyle.
Abi önüne gelen şey E atıyor, yemin ederim bak. Başka bir şey yapmıyor.
Canı çıkana kadar değil mi?
Durum evladı ya.
Değil ya abi, çok şanslı. Zemzem suyu V S o.
Dodge!
Yeah.
Doç'un ne anlama geldiğini de biliyordur ha herhalde.
Amin.
Ama biliyordum.
Abi adamlar bana stack kastırmamaya uğraşıyor ama ben stack kasmaya çalışıyorum diye de.
Vallahi ben de şimdi ejderi alıyorum, onlar da bana doğru geliyorlar.
Ya çok hoşsun. Geliyor Ogi.
Gel.
E almışsın zaten sen.
Aldım.
Zıpkının bitmiş hepsini sikersin ya. Guinson da Dalla laksa dön dal.
Kardeş dalacak mı birine? Abi.
Kanka dalabilsem dalabilsem.
Tam bir enayisin ya.
Kanka Thresh'e vurmamaya çalıştım.
Algasın.
Thresh'e vurmamaya çalıştım.
Niye?
beş ve beş.
Thresh'e niye vurayım?
Ne demek Thresh'e niye vurayım? Adam tank sanki, tipe bak.
Skill, aga skill'lerimi onu kullansam diyecek.
Yanlış al.
Kanka e atma o salak onu ulti atar.
Za.
<laughs>
Sen kime şekil şukul yapıyorsun? Nerede lan bu?
Ben yarıyorum aga.
Ben de bunu keseceğim ulan. Ulan kesemedim. yirmi beş gol da alacaktım.
Abi adama ne koydum be?
O da bunu ko- Ay alayı sana geliyor. Za.
Abi.
Ben de geliyorum. Ölmezsen öldürürüz.
Vur hangisine vuracaksın şaşırdım şu anda.
Aynen bence de yani. Oha siktir, gördünüz mü?
Oha abi de ulti.
Aga.
Yapamadı za. Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Ben dağıtırım orayı ya. Abi Yasuo geldi.
Şuraya at, şuraya.
Aga atacağın ultiye kafa.
Vay helal be. Hoş yerim.
Ya.
<laughs>
Sana akıl da yeni mi geldi sözler. Dur sözlerine koyup pardon. Koyup ne demek ya?
Sözlerine koyup attığın ataşlar ama değil başka yere geldi.
Abi şu anda aşağıda oyun müzik çalıyor biliyor musun?
Vallahi mı lan?
Ha.
Tabii tabii ki diyor beni.
Abi niye küfür ediyorsunuz? Ya yemin ederim var ya olmayacaksınız abi.
Onun anası da yeni gel.
Küfür etmeyin diyorum ya.
Abi harbiden Mustafa çok küfür ediyor.
Aga.
Sen edit etmeyeceksin diye ben editleyeceğim ama ben uğraşacağım.
Falan. Tabii. Tabii tabii kim?
Ya Mustafa!
Ben... <laughs>
Yeter artık ama.
Kardeş sansür koymayı mı biliyorsun diye. Oo gel. Bunlara da sansür koy.
Yok kanka, İngilizce küfürlere koymayacağım, onlar anlamaz ya.
Niye?
Ya
Sadece Türkiye mi
Ay.
herkes sen mi?
diyor.
Ya Oğulcan. Ne Oğulcan'ı ya üf, Mustafa.
Hı.
Efendim aşkım.
Abi Yasuo gene ölmedi.
Abi Yasuo ölmüyor ya.
Abi hiçbir şey de bilmiyor. Niye ölmüyor bu?
Aga. Güzeli de. Aa ben niye buradan geldim Bodos'tan mı?
Ha niye kulelerin ortasına Q attın?
Lan burada kule varmış.
Abi <laughs> Lux bariyer basarak geliyor.
Artık adam kendine hiç güvenmiyor.
Güvenir mi? Her yerden yarıyorum en sevdiğim.
Abi orada ne oluyor?
Yıldız on numara beş yıldız sat.
Kardeş seni satmak bize göre değil biliyor musun? Önce multi basın.
Ben de ölüyorum yani.
Hadi ölelim.
Şakoteli aldatacak yalnız.
Lan
Abi adam.
Q, Q'yu buga sokun farkında mısın?
lag girdi. Ya aga lag girdi vallahi.
Abi şuna bir yardım.
Senin
Geliyorum.
öldür lan. Öldürmeden gelme ben onu.
Helal abi.
bin otuz iki vuruyor minyonlar artık. Ne diyorsunuz?
Bin vuruyor açılın.
Çikolata çikolata. Ne alaka lan?
Çikolata sikitar.
Oğulcan.
Ne?
Ha Oğulcan.
Ya abi vurma. Stack kasıyorum.
Bana ne? Bana para lazım, fakir bırakacağım.
Hay.
Bana ne diyor? Çocuğum? Sakınsın ha.
Fakirim lan ben.
Biliyor.
Abi Thresh harbiden onu öldürecek ama.
Trash oğlum o.
Gel orospu. Ya!
Abi.
Su burada bir yerde.
Kanka sen orayı kontrol et, ben de burayı kontrol edeceğim.
Bence ya da duvarın aksine ışınlandı bilmiyorum.
Delireceğim harbi delireceğim.
Aa pezevenk lan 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 lan.
O adam baron oraya gitmiş.
Ya abi aha.
<laughs>
Lan şuraya gitti, şuraya Ogi Ogi Ogi.
Kanka base attık ama.
Öldü artık.
Salağın oğlu <laughs> gitmemiş. Kalmış orada.
Aynen.
Hala öldürüyor orospunun.
Babam mesaj attı geldiniz mi diye, evet.
Ölecek inşallah. Yasuo öl artık. Ölsene be. A oha.
Ya bu niye ölmüyor? Yasuo oynamanın formülünü buldum beyler. Her tarafa yatın. Hala öldüm ben.
Öl artık, öl falan.
Bak bak base'e girecek. Base'e girdi.
Ayza mı girdi?
Ya.
Faize girdi kanka.
Yine tankta minyon atamadı. Evet.
Dur lan, az daha stack kasayım lan.
Azıcık daha var.
Hatta kasayım diye.
Gel buraya. Nerede o? Nerede o? Piç.
Kardeş. Jaina nerede? Jaina burada, gel gel. Ha.
Kanka bu komple.
Ha.
Oha. Oha, ne oluyor lan?
Rutin abi.
Takılıp kaldım lan ben orada.
Kardeş Thresh nerede Thresh? Hı. Hı. Hı.
İyi yaş. İyi yaş.
Sen
Bana mı vuracaksın sen? Hayır, bana mı vuracaksınız beyler?
Banana.
Abi. Abi. Mustafa etiketli video şimdi izledim de.
Ha. Lapır lapır ne güzel geçiriyor orada.
Kule vur bana, vur. Vur bana hadi vur.
Abi kuleden can çaldım ya.
Ultiyi basacak kafana, biliyorsun değil
Burhan.
İkindeyim kanka.
mi? Ne dedi?
Ben şuraya bir daha atayım.
Kalbim sana atmıyor. Suç benim mi? Milyonlar bitirdi A Q.
A Q.
Ben ben. G G Ace mi?
G G Easy dedi ya abi.
Yalnız o görünmez oldu şu anda Şako. Devam ederseniz kalın görürsünüz.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün de güzel bir oyun çıkarttık. Ben fazla stack kasamadım ee, Shaco yüzünden. Ama güzel bir oyun oldu.
Oynayacağım nasıl?
Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.